Allah'ım. Evet arkadaşlar. Kick duası ediyoruz. Hemen arkaya müziği veriyorum bir saniye. Allah'ım sen bizi ana sayfaya çıkart ya Rabbim. Sen bize bu nimetleri sunup bizi Morse'den kurtardığın için çok teşekkürlerimi sunuyorum ya Rabbim. Allah'ım bize bol izleyiciler nasip et. Çete herkesin otuz bir yazmasını nasip et ya Rabbim. Amin. otuz bir iki ne zaman çıkıyor abi? Bakacağız. Yakın ben tarih vereceğim size arkadaşlar. Siz meraklanmayın, endişelenmeyin. Hiç merak etmeyin. otuz bir ikiyi yakında release edeceğim. Son update'lerini, son güncellemelerini yapıyorum. Yakında full sürüm otuz bir iki çıkacak arkadaşlar. Hiç merak, içinizi ferah tutun, bu kardeşinize güvenin. Bu kardeşiniz halle otuz bir update iki bak. Çok bug fix var. Bir, hemen yanlışlıkla ele alınca gelme bug'ını fixliyoruz. Bu bir. Ee, sürede iyileştirmeler var. Artık zamanda iyileştirmeler var, haberiniz olsun. Daha uzun sürede gelinecek artık. Ee, zevk update'imiz var. Daha fazla zevk alınacak artık. Öyle güzel güncellemeler getirdik yani, rahat olun siz. Onu ben alayım, teşekkür ederim. Porno. Bir canımızı fullleyelim değil mi? Amına dingiline sik. Abi otuz bir iki bölge bölge mi açılacak? Güncelleme beta sürecine katılabiliyoruz mu? Kanka her gün fix bir kere çekenler için beta'yı otomatik sunacağız. otuz bir ikiyi e, beta güncellemesi olarak her gün fix çekenler kimler katılacak mesela chatte yazsın bir otuz bir yazsın mesela. Bakalım görelim bir bilelim. Onlara otomatik açılacak beta sürüm. Deneme amaçlı. Sonra yavaş yavaş bölge bölge açılmaya devam edecek. Anladın mı? Yavaş yavaş bölge bölge bölgesel bölgesel açacağız. Öyle hemen bir anda bir Türkiye otuz bir update ikiyi getirmeyeceğiz yani. Zamanla olacak. Haberiniz olsun. Direkt açamayız kanka. Sıkıntı yaşarız. Sonra serverlar çöker. Anlatabildim mi? Buff yaptık oğlum zaten. Buffladık. Alınan zevki buffladık mesela, anladın mı? Bak orada bir buff var. Buffladığımız için sıkıntı yok, devam. Bir denersiniz. Beta testerlar görecek. otuz bir update iki yakında geliyor. Yok yok. Kırılma bug'ı bug'ı fixlendi. Kırılma bug'ı fixlendi. Şeyi de fixledik. Ee, size update'in en iyi özelliğini söylüyorum. Hazır mısınız? otuz bir update ikideki en büyük bug fix'i söylüyorum. Tuvalette duş alırken sıcak suyla çektiğinizde her yerinize yapışma bug'ını fixledik. Daha ne yapayım oğlum ben sizin için? Fixledim. Hallettik oğlum. Ve bir update daha var. Çok önemli bir update bu. Kuru çekme özelliği geldi ama daha beta'da. Daha beta'da, öyle hemen değil. Bir kuru çekme daha test aşamasında, haberiniz olsun. Onu yakında.
Of. Mentolü nerfledik. Mentol işini biraz ara azaltmamız gerekiyor. Ona nerf attık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona ufak bir nerf geldi. Aklınızda olsun yani. O işi nerfledik biraz. Musti hapiste otuz artı bir çektin mi? Kanka otuz bir ikiyi ben cezaevinde icat ettim zaten. Başka hangi bug'ları fixleyelim ya da fixlenmesi istediğiniz, değiştirilmesini istediğiniz bir şey varsa chat'e yazın arkadaşlar. <laughs> Abi iki postadan sonra kalkmıyor, fixle şunu amına koyayım. Ha bak! Bak şöyle söyleyeyim. Hazır mısınız? En iyi update'lerden bir tanesi. Birinci tamamlandıktan sonra ikinci hani cooldown'a giriyor ya bir on dakika on beş dakika. Onu buffladık. Artık beş dakikada iş tamam. Hemen cooldown'u kısalttık. O düzeldi arkadaşlar. Aradaki zaman dilimi azaldı. En iyi update amına koyayım. Rahat olun siz. Çok iyi o. <laughs> Dona boşalmalı olacak. Yemin <laughs> ediyorum insan değilsiniz ya. Kur'an çarpsın insan değilsiniz. <laughs> Abi boşalınca uyku gelme fixlenecek. <laughs> o, o onu fixleyemedik kanka, o maalesef. İnternetsiz bölgeler için hayal gücüyle çekme <laughs> özelliği gelsin. Abi üç nokta sıfırda kendimize sakso çekme gelir mi? <laughs> O çok büyük update kanka, onu yapamayız ya. O sıkıntı kanka. Bazı e, beş santimliklerde problem yaşıyoruz kanka. O, o olmuyor. Anladın mı? Boyu kısa olanlarda problem yaşıyoruz. O yüzden olmuyor. <laughs> Kan gelme fixlendi mi? Eyvah eyvah. Amına koyayım, millet oyun yapıyor. Biz otuz bir ikinci update'i getiriyoruz. Abi otuz bir Vol ikide erken erişim demo var mıdır?
Kremsiz otuz bir yirmi.
Varsa çekilişle mi kazanıyoruz yoksa para ile mi satın alacağız?
yetmiş beş Türk Lirası Türkiye. Abi üç bir Vol ikide erken erişim demo var mıdır?
Seri cevap arkadaş soruyor. Kremsiz otuz bir. Kanka bir K donate atanlara otuz bir ikiyi direkt açıyoruz. Bir de her gün çekenler otomatik olarak beta tester olacak kankam. Nasıl? Bence gayet güzel özellik. Başvuru yok kanka, dediğim gibi her gün çekenler, her gün bir kere fix çekenlere otomatik beta açılacak. Haberiniz olsun. Abi çav- çavuşu kaldırıp indirmek için düğme eklensin. Kanka olmaz. Zaten herkes fix kaldırabiliyor. Yani kaldıramayan var mı chatimizde? Zannetmiyorum. Hazreti Yasuo izleyicisi böyle problem yaşar mı oğlum? Yaşamaz. Ben zannetmiyorum. Böyle bir sorun yaşayan var mıdır? Yoktur bence. Yok değil mi? Götçüdür muhtemelen bu kardeşim. İn, inmesi için güncelleme var mı? Ona yapacak bir şey yok kardeşim. Ona hiç kimse bir şey... Ne oluyor lan? Heh. Ona hiç kimse hiçbir şey yapamaz kanka. O, o anlaki maalesef. Abi çektikten sonraki gelen pişmanlık hissi için bir update var mı? Var kankam. otuz bir ikide çektikten sonra gelen pişmanlık hissi fixleniyor. Bitti. Nasıl? Nasıl update? Yakalanma oranı düşsün. O bende zaten fixli kolu gelmiş. Duygusuz pezevenk. Ses kasma bufflansın. Kanka o bufflı zaten ya. Gayet ses kasma gayet güçlü değil mi zaten? Yanlışım mı var benim? Siz mi yanlış biliyorsunuz, ben mi yanlış biliyorum? Ses kasmada zaten bug fix var. Zaten var. Bug, o bug fixli zaten. Kanka boynu uzatmak için update yok ya. O maalesef. Çekmeme hilesi yok kanka ya. O maalesef andaki. Abi otuz santim ne yapayım? Çevir götüne sok kanka. Yani ne demek ne yapayım? Chat ne yapsın? Chat'e soralım bari, hadi bakalım. Ne yapsın chat? Yarısını bize versin, bağışlasın. Yakalanma oranı Oranı düşük zaten kankam, o gayet iyi. Kanka elli iki versiyon ikiyi ben çıkaramam, o benim beni aşar. Ben o, o, o update'i bilmiyorum ben kanka, o update'i yapamam. Kremsiz otuz birde tahriş olma kaldırılıyor değil mi? Seviye cevap önemli. Evet o okey zaten oğlum. O bug'ı fixledik biz zaten. O tamam. Arkadaşlar şu otuz bir işini bir mola mı versek? Başka şeyler konuşalım. Başka bir şeyler konuşmamız gerekiyor. Elim ayağım titriyor amına koyayım ya. Dirkan abone oluyor kankam. Çok teşekkür ederim. Abonasyonel Plus Premium iki yüz elli altı gigabayt olduğun için. O yarrağımın amına koyacağım şimdi, rahatta kalın. Hmm. Hmm.